Yüzümün yumuşağından götümün yaşı nasıl kurumuyor onu anlatıyorum. Sene iki bin yirmi iki bin yirmi bir. Bir tane çocuk geldi. Dedi ki abi dedi ben cezaevinden daha çıkalı bir hafta oldu ve acayip çok işe ihtiyacım var. Çok kötü durumdayım. Ailemle aram çok kötü. Eşimle aram çok kötü. Parasızım. Daha önce de marangozluk tecrübem var. Ne olursun beni işe al. İşte cezaevinden girme nedeni de çocuğun adam yaralamadan falan girmiş bir kavga esnasında. Neyse o kısımlar çok şey yapmadık. Bu bana çocuğunun resmini falan gösteriyor. İşte bu benim kızım diyor falan. Altımdan girdi, üstümden çıktı. Duygusal bir konuşma geçti aramızda otuz dakikalık. Biraz öğütler falan verdim ben buna. Sonra da dedim ki tamam sen kimliğini ver şimdi bana, fotokopisini çekelim. Ondan sonra bunu bir muhasebemize gönderelim. İşlemleri başlatalım dedim. Bu ertesi gün geldi işe başladı. Atölyeye girdik saat sekiz buçukta. Saat dokuzu çeyrek geçe gibi falan bir ses içeriden. Ah Allah kitap diye böyle bağırıyor çocuk. Lan ne oldu dedik. Biz buna sadece kargoda gidecek olan malzemeleri silmesini ve paketlemesini söylemiştik. Yavaş yavaş işe alışma süreci için. Bir gittik abi, eline gitmiş tutmuş çivi tabancasıyla evinin baş parmağına bir tarafından sokmuş öbür tarafından çıkarmış. Tabii bu sanıyor ki biz işlemleri falan başlatmadık. S G K'ya falan bildirmedik bunu. Koştur hastaneye götürdük. Hastanede kaza raporu falan tutuldu. İş güvenliği uzmanımıza falan söyledik. Bütün her şeyi yasal çerçeve içerisinde hallettik. Sonra bu geldi vızıklamaya başlıyor. İşte ben nasıl yapacağım? İşte parmağım yaralandı. Ben çalışamam. Benim işte iş göremezlik raporum falan nasıl olacak? Anladık ki bu şerefsiz böyle girdiği yerlerde kendi kendine kaza oluşturup S G K'ya giriş yapmamış olanlardan böyle para talep ediyormuş. E biz de zaten bütün işlemleri tamamladığımız için bizim tarafta bir sıkıntı olmadı. Abi ne yaptım abi? Güzelce bir ağzını burnunu kırdım gönderdim. Ben ağzını burnunu kırıp gönderince bunun, o da beni mahkemeye verdi. Ben cezaevine girdim. Yalan yalan şaka bir yana resmi işlemler çok önemli abi. Böyle de çok duygusal olup e, böyle sizi aldatmaya çalışanlara iş güç vermeyin yani. Geldim dükkanıma oturdum çalışayım böyle kazık yemeden.